İyi akşamlar oğlum.
Anne.
Al şunu, kollarım koptu. Çok teşekkür ederim, sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Niye haber vermedin?
Allah'tan taksici yardım etti. Yoksa ben bunları nasıl çıkaracaktım yukarı? Ah.
Anne ne bunlar?
Yemek getirdim oğlum sana. Börek yaptım. Üzümlü kek de var. Dur dur, eğme onu, eğme. Karnıyarık var içinde, hepsi karışır birbirine. Ders mi çalışıyordun?
Evet. Keşke gelmeden önce arasaydın.
Aradım oğlum, kapalıydı telefonun. Çok mu dersin?
Bir sürü sınavım var anne.
Allah zihin açıklığı versin yavrum. Kuru köfteyle piyaz da yaptım. Kabak tatlısı da var.
Anneciğim ben zaten yiyorum, aç kalmıyorum. Sen niye zahmet ediyorsun böyle şeyler?
Sus bakayım. Sensiz lokma geçiyor mu benim boğazımdan? Düşünüyorum ne yiyor ne içiyor diye.
Ya neler yapmışsın, bunları kim yiyecek?
Yersin yersin. Sormuyorsun Kuzey'in davası ne oldu diye.
Ha bugündü değil mi? Ne oldu?
Hı. Vallahi sinirden duramadım evde oğlum. Simay mahkemeye gelmemiş.
Boşanamadılar yani.
Bir de hiç zorluk çıkartmam demiş avukata. Nafakada tazminatta istemiyorum demiş. Rezil. Yaptı yine yapacağını. Biz bundan kolay kolay kurtulamayacağız, gör bak. Bir şeyler koparmadan bırakmayacak peşimizi. Korkuyorum oğlum başka planlar içinde diye. Ya polise ihbar ederse seni intikam almak için.
Anne.
Ödüm kopuyor Güney.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hala Simay'dan kurtulamamışsınız öyle mi?
Ben de tam Güney'e şey diyordum. Ya durduk yere bir şey iftira atarsa...
Anne Banu her şeyi biliyor.
Nasıl her şeyi?
O kazadan da Kuzey'le Güney'in durumundan da haberim var. Ama bu bizim ilişkimizi etkilemedi. Etkilemeyecekti. Sizin de içiniz rahat olsun lütfen.
Güney mecbur kaldı. Gerçekten herkes için en doğrusu buydu.
Anne tamam biz konuştuk. Konuştuk biz hallettik.
Nasıl? Kısa zamanda iyi yerleştirebilmişiz değil mi?
Güle güle otursun. Ay, güle güle oturun inşallah.
Ay çok yoruldum vallahi. Yarım saat gözümü kapayım dedim. Saatler geçmiş. Oo, neler yapmışsınız. Ellerinize sağlık. Güney, yaşadım vallahi.
Sağ, afiyet olsun. Ben onları şey yapayım da mutfağa götüreyim.
Anne dur alırdık.
Bak sen Simay'a. İşe inada bindirdi demek.
Neyse ben gideyim üstümü değiştireyim. Annene ayıp olmasın.